Buralara buralara.
Nuri.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Ya salakta cızırtı var yine ya. Hadi bir traitor ver lan. Hadi bir traitor ver de biraz eğlenelim. Hadi lan.
Başucumda yedi verenler
Selamünaleyküm.
Yaz günü kar yağıyor canım ölene kadar.
Merhaba merhaba.
Bak tam burada taş vardı. Nerede o taşlar?
Taş, taş
Taşı nereye sakladınız?
Gelmem ölene kadar seninle.
Alışkanlık, ben de burada bunu kesiyorum.
Tam burada taş vardı. Hop.
Hop mu? Nuri.
Efendim abi.
Gel bakalım.
Askerim abi, soldier'ım.
Sana güvenebilir miyim Nuri?
Her daim abi, askerim.
Öyle mi? Gerçek mi bu Nuri?
Hakikaten askerim bu arada. Bak iyi niyet, iyi niyet gösteriyorum bak, iyi niyet. Bunu alabiliyorum şu an ama almayacağım.
Harbi mi diyorsun?
Yap, yap, yap.
Bu ne yapıyor ya? Anlamıyorum ki ben onu. Ne yapıyor?
Yumak kutu R P'si yapıyor.
Yumak R P'si yapıyor da alakası yok.
Bakayım nerede? Kavun yumak kutu R P'si yap bakayım bir.
Gerizekalı maço minik nerede?
Bu ne? Arabistanlı yumak mı bu? Kim bu?
Elhamdülillah.
Ya beni niye duymuyorsunuz? Ben yukarıda taş buldum. Gelin bir de ben
Sağda da taş var, sağda da.
Size. Gelin gelin kasayı açacağım.
<laughs>
Arkadaşlar gelir misiniz? Kasa açacağım hepinizin gözü önünde.
Dur geliyorum.
Benim sesim geliyor mu?
Ha, yok gelmiyor.
Hayır.
Geliyor.
Azıcık daha yırtın gelir.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Tamam.
Ya sen salak mısın Batuhan?
Oğlum bu Batuhan var ya, kafa sikiyor ya.
Sinan sen nasıl açıyorsun o kasayı?
Sığınmacıyım aşkım.
Tamam.
O tarafta durma ama kapısı ağzına çarp.
G T A mı oynuyoruz ya?
Hadi.
Sıkıştırayım valla, Allah çarpsın.
Nesrin içinde ne var? Bak bakalım eyle.
İçinde bir tane ok var.
Nuri duyuyorum biliyorsun değil mi?
Sadece hainler. Bakamam ki.
Aa, Mu?
Bakamıyor mu?
Hayır, bakamıyorum.
Tamam Nesrin temiz.
O zaman bunu kime vereceğim? Çağrı.
Ver bana ver, ben e, masumum.
Traitor olursan zaten ileride bir zamanda sen de alırsın eline.
Eyvallah.
Bak bende de var.
Tamam Nesrin bizden.
Evet Çağrı.
Ay ben bir şey içtim, böyle bir manyak oldum ama hızlı koşuyorum.
Nesrin sen traitor mısın masum musun? Nesrin sen masum musun?
Bana bir enerji geldi.
Masum köylü.
Sesin az geliyor.
Evet.
Batuhan geldi, Batuhan geldi. Dikkat edin, Batuhan geldi.
Kaç kaç.
Dedektifim kanka.
Niye yanlış öğretiyorsun ki oyunu?
Vallahi seni parçalarım bak geyik.
Kanka oyunda öyle bir şey yok. Sağ üstte bir şey yazıyor.
Batuhan.
Yani oyun oyun M R T
Ne yapıyorsun? Görevlere bakalım. Göreve bakmadık, göreve bakmadık.
Batuhan.
Kanka
Orada.
Sen
oyunu.
Ha?
tamam sen misin?
Kimin için çalışıyorsun?
Ben askerim.
Vallahi yemin ederim.
Sen bir asker.
Devletim için.
Tamam ben de dedektifim.
Git.
Ben bu
Git
Ben de bilim adamıyım
üçlüye güveniyorum.
buradan.
Nuri. Nuri bilim adamı Nuri.
Git.
Kanka Allah çarpsın.
Çağrı.
Olay ne hocam? Geldim.
Çağrı.
Sese gel. Neredesiniz?
Çağrı.
Orada bir mevzu yaşandı. Nuri nerede Nuri?
Evet.
Çağrı.
Oğlum neredesin?
Bir gelsene kanka.
Neredesin ki amına koyayım?
Kavundan korkuyorum ben.
Arkandayım. Arkandayım.
Sesimize gel.
Arkandayım. Al.
Kürek alın birer tane. Gelin buraya.
Rahatsız ya çocuk. Nesrin ne yaptın sen Nesrin?
Gelin buraya.
Aldım ne bu?
Kürek alın birer tane.
O çanta.
Dur dur vereyim lan.
Biz gideriz.
Yok yok o çanta git Nuri'ye ver.
Kürek alın da. Kürek alın dedim size.
Aldım aldım. Elhamdülillah.
Bak salağa bak hala elhamdülillah diyor. Tövbe estağfurullah.
O taraftan
Kaç odun lazım?
Kavun sen olay ne ya kavun? Anlatsana bir. Bak işte. Ya deli. Nuri'yi gördün mü?
Kürekleri küpeli deli deli.
Bence bu kavunu bir posta sikersek kendine gelecek.
Yapamıyorum.
Özkan veba bu. Bunu at Özkan.
İki odun yeter. İki kahverengiden lazım. O odunları kahverengi yapsana. Çark yap çark.
Ne yaptın lan manyak?
Ateş mi?
Hayır hayır. Kahverengi materyal var ya.
Mezarını kazıyor.
Mekanik hurda mı?
Evet evet.
Bunu nasıl yapayım oğlum?
Niye vuruyorsun?
Odunla yapılıyor. Bir odun toplayıp gelelim.
Gel odun değil.
E arkadaşlar.
Bir odun bir taşla.
Arkadaşlar ben tek başıma bu görevi yapamam. Gelmeniz lazım. Hep beraber gitmemiz lazım. Ya almamız lazım şu parçaları kazıp.
Ben de odunla taşla.
Ben ilgi çekmeye çalışıyorum. Bana gerekli ilgiyi gösterin.
Getirdiğim neredesin?
Amına kodum ha.
Lan ne yapıyorsun?
Kapının önüne gel.
Nuri mu neredesin?
Kapının önüne gel.
Allah ya Rabbi ya Resulallah.
Düşman R P'si yapıyor. Ben anlamadım.
Dur dur nereye kazacağımıza bakalım nereye.
Nesin nesin nesin?
Ee, önce sağ üste gideceğiz.
Kesinlikle
Oha!
Gidelim.
Aa, nerede?
Oha!
Gel gel, nasıl
At yere, tut at yere.
Neyse arkadaşlar, hadi görevleri yapalım.
Mouse tut at yere.
Gel Batuhan.
Kanka üşüyorum, geleceğim.
Bak bu Nuri'de bir olay var bak. Kaç saattir gözükmüyor.
Burası e, North'a gidiyorum ha. No, aa küresel olay geliyor. Siktir et eve dön.
Ne oldu ya?
Siktir et eve dön. Küresel olay geliyor.
İki dakika kazardık şurada bir yerde.
Abi küresel olay geliyor. Ölürüz vallahi ölürüz ha. North.
Ya küresel olay bu bu.
Ha değil. Tamam. E ne bileyim ben bu olduğunu. Donarız monarız zannettim. Birbirimizi ısıtamayız. Yetmiyoruz biliyorsun. Fotoğrafları aldın mı?
Fotoğraflar solu saatin altında, sol üstteki saatin altında gözüküyor.
Ha işte onu diyorum, sen aldın mı onları diyorum.
Burada bir yerde olması lazım.
Dur bakayım.
Bir tane buldum ben bir tane.
Ben de bir tane buldum burada. Gel. Aldım gerçi. Gerek yok.
Bir tane mi çıkıyormuş onlardan?
Evet. Sen kareyi buldun değil mi? Kare şeklinde olan bir tane.
Aha, eve gitmemiz lazım. Donuyorum şu anda.
Ben yuvarlak olanı buldum. Burada ateş yaktım. Burada ısınabilir. Aa sönmüş.
Sönmüş.
E o zaman bunları bırakalım. Diğer ikisi de şeyde. Hemen North'un arasındaki yerde.
Tamam, acil eve gitmemiz lazım. Öleceğim yoksa.
Tamam yürü. Ne kadar yakışıklı bir bey.
<laughs>
Vuruyor musunuz? Vurduruyor musunuz?
Şunu açabiliyor mu?
Gel gel, geldi doldu.
Enerji içeceği varsa hemen vermem lazım. Ben bakamıyorum, sen açacaksın. Çabuk enerji içeceği, ısı.
Attım yere.
Başka daha var mı lan?
Al, alkol var.
Başka bir şey var mı?
Başka tuzaklar var. Mayın falan var.
Tamam gidelim.
Bir gel bunları bırakalım, sonra şeye gideceğiz.
Kafam bir güzelleşti.
Ben şimdi bir tane kare buldum.
Ben yuvarlağı buldum. Şimdi de Northeast arasına gidip iki taneyi de oradan çıkaracağız.
E şey,
Nuri yedi.
Ne?
Bunları buraya direkt koyu koymamız mantıklı mı?
Koy koy.
Ne yapıyorsun lan?
Bilmiyorum, bozarlarsa bozarlar vallahi bilemiyorum.
Batuhan ipnelik yapma, bunları koyduk, pezeveklik yapma bak o kadar çalıştık amına koyayım. Eve gitmem lazım Sinan, eve gitmem lazım.
Ha tamam, sen eve git gel o zaman.
Dur şunlardan toplamam lazım.
Gerçi benim de yemek yemem lazım.
Versene kanka onu.
Geldi.
Geldi.
Al. Attım bak buraya.
İki tane daha lazım kanka.
Kaç?
Bir tane daha lazım.
Attım.
Med- Ev nerede ya ev?
Aşağıda. Oradan düz git, sola dön. Allah.
Ya kavun bir işe yara amına koydum ya. <laughs> Şurada biraz ısınayım ya. Götüm dondu amına koyayım. Ha, orada takılıyor, boş takılıyor.
Ne var mı?
Yemek.
Yemek bana da lazım, ısınamıyorum da şu anda nedense. Yemek var mı Sinoş?
Aa, ben de bir tane bulabildim, onu da şimdi yiyeceğim.
Yemek var mı Nesrin?
Ben de yok hiç, ben de açım.
Sesin çok az geliyor.
Taş mı yiyek? Ne yiyek? Taş mı?
Gerçekten az mı geliyor?
Ha, şu an iyi geliyor.
Okey, birazcık yayla yayla oynuyordum da o yüzden.
Benim yemek al yemek bulmam lazım canım full. Ha, bunu alayım dur.
Hayrına. Aa bak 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 yemek arıyor adam. Gugu.
Tamam, pişirip geliyorum.
Gugu.
Gel gel hayrına ya.
Gugu bir yemek lan.
Pişiriyorum.
E, hayır işi yapalım ya biraz.
Eee Tinita yedin.
Sağ ol Gugu.
Ya niye, niye çalıyorsun ya etimi?
Ver.
Tinita.
Oğlum bana da yapmadın mı bir tane?
Eyvallah Gugucuğum.
Benim kardeşim Kızıl,
Boğazında kalsın.
Bakma
Kızılay'ım ya burası. Nesrin.
Afiyet olsun.
Boğazında kalsın.
Ne yiyorsun Çağrı?
Çok teşekkür ederim. Çok güzel. Ne oluyor?
Bir şey oluyor, gözün kararıyor.
Gözüm karardı, gözüm karardı.
Nereye
Ananı sikeyim, nereye geldim? <laughs> Boğazımda kalsın diyor. Allah Allah.
Keşke küreği üstünde olsaydı ya kürek. Gerçi bulamıyorum ki şeyi nerede. Bunları toplayayım abi. Çünkü buradan kaçmaya çok niyetlendim yani, öyle söyleyeyim sana. Buradan kaçacağım bir şekilde. Ama öyle ama böyle. E Sinan düştün sen. Ev bu tarafı gösteriyor. Kim var orada?
Selamünaleyküm.
Nuri, Nuri sende kesin bir ibnelik var Nuri. Ben hissediyorum.
Gel abi telsiz telsiz vereyim sana gel.
Harbi mi diyorsun? Ver. Şey mi?
Aynen.
Dumbledore'un ordusu mu?
Aynen hayırlısıyla başladık.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Seslenme bir iki.
Aleykümselam. S O S S O S Mayday.
S O S. Kim var telsizde?
Telsizde şu an senle ben varız sadece. Ben de yoldan gelirken buldum.
Anlaşıldı, tamam, güzel.
Anlaşıldı. Gugucan temiz büyük ihtimal.
Hiç inanmıyorum sana Nuri şu anda ya.
Niye ne yaptım ki ben sana?
Bir şey yapmadın da.
Benim burada karnın açtı sana yemek verdik abi.
Harbi mi diyorsun?
Bilmiyorum, utanır mısın bilmiyorum ya. Hem yemek verdik sana orada.
Alo, kimse var mı?
Var var.
Ben kayboldum da. Bir tane bir yer buldum.
Eve gel eve. He.
Bulduğum yerin içinde kutu buldum. Herkes açıkmış.
He.
Oradan yakıt falan aldım.
<laughs>
Bak atayım. Bir de bir tane de et var.
Aa öyle mi? Afiyet olsun. Eti pişirebilirsin burada. Ocakta pişirebilirsin.
Tamam.
Mavi telsiz bir iki. Kara Kartal'dan Akkoyun'a. Mavi telsiz bir iki. Mavi telsiz bulan var mı?
Ne akkoyunu aman. Akkoyun dinlemede. Akkoyun dinlemede ama akkoyun değilim ki ben.
Yok yok belki başkası bulmuştur diye diyorum abi.
Ha anladım.
Mavi telsiz bulan var mı? S O S. S O S.
S O S adada kaldık. Ee, iki üç tane piç kurusuyla adada kaldık. S O S mavi telsizde olan varsa bizi kurtarabilirler mi? Konum bildiriyorum. Tamam.
Adada mahsur kaldık. Konum bildiriyorum. yetmiş iki Kuzeydoğu. yetmiş iki derece kuzey. <laughs> Bu konumla zaten gelebilirsem muhtemelen kurtulurum yani. Yani o hesap kitap yetmiş iki seksen beş paralel bilmem bunlarla bulabilirse beni zaten.
Yok, bunlar makara takılıyor bunlar. Bir tane mavi telsiz bulan yok.
Karakurt'tan e, pençeye, Karakurt'tan pençeye. Pençe beni duyuyor musun?
Pençe dinlemede, pençe dinlemede, S O S yardıma ihtiyacım var.
S O S e, Gugu'yu Gugu'ya bir telsiz bu. Oo Kavun Bey neredesin?
Gugu'ya bir telsiz, bir de Batuhan'a telsiz. İbne ne olduğunu anlayalım ibnenin.
Kavun ortalıkta deli gibi dolanıyor. Oğlum ne yapıyorsun? Kavun traitor mısın?
S O S, S O S tüfek sesi duydum. Suyun aşağı tarafında tüfek sesi duydum.
Tüfek sesi duyuldu. Tüfek sesi duyuldu. S O S duyuldu.
S O S.
Tüfek sesi duydum Kavun gel. S O S algılandı tamam.
Gugucan burada, Batuhan burada, S O S.
Olay yerine intikal ediyorum. S O S hangisinde hangi şeyde? Harita konum bilgisi alabilir miyim?
Aha, aha, Gugu'yla, Gugu'yla Batuhan, Gugu'yla Batuhan, Gugu'yla Batuhan, Gugu'yla Batuhan.
Gugu ile Batuhan anlaşıldı tamam. Gugu ile Batuhan Kavun, Gugu ile Batuhan. Biraz uzaklaş.
Ölüyorum.
Olay yerinden biraz uzak, uzaklaş. Ee, Nuri'cim hemen geliyoruz.
Yardım, yardım, help, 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 help.
Ne taraftasın Nuri'cim, ne taraftasın?
Batuhan piçi, Gugu piçi, Batuhan piçi, Gugu piçi. Batuhan piçi Trinity oldu. Şekil değiştirdi. Gugu piçinde tüfek var. S O S yardım, yardıma ihtiyacım var.
Bendesin.
Ölüyorum. Ya amına koyayım kavun ya. Adaya tatile mi geldin kardeşim sen ya? Ölüyoruz amına koyayım, ölüyoruz.
Batuhan düşürüldü tamam. Batuhan düşürüldü tamam.
Helal, bravo, bravo. Öldür, öldür piçi.
Vur.
Kavun. Gugu geldi, Gugu geldi, Gugu geldi.
Görüşüm çok kısıtlı görüşüm. Onu da vurdum tamam.
İkisi düştü, o da düştü, o da düştü, o da düştü, o da düştü.
Ben değilim, ben değilim.
Gel ısınmaya gel, gel ısınmaya gel abi, gel ısınmaya gel.
Isınalım ısınalım.
Ben değilim.
<laughs> Lan mal kavun söyle konuşsana ama öleceksin lan.
Yat aşağı be. Hala, amına koyayım, hala şey basıyor ya.
Geldim, geldim. Geldim, geldim.
Geldim geldim mi?
Geldim, geldim.
Gugu bunu bize neden yaptın Gugu?
Ben, ben değilim, ben değilim. Geldim, geldim.
Aa bu Nesrin Nesrin.
Yanlışlıkla
Nuri bu Nesrin.
Nasıl kıymadınız lan Nesrin'e? Şerefsiz Gugucan.
Ben
Nasıl kıydın lan
<laughs>
kılık değiştirdim, kılık.
Nesrin'e?
Yanlışlıkla E'ye bastım. Geldim, geldim.
Hoşça kal Gugu. Aa bu ipneleri öldürünce şeytan filmi gibi oldu.
Alo. Ses geliyor mu?
Geliyor şeytan filminde şeytanı çıkartınca çok cızırtılı geliyor.
Ha tamam. Beni...
Şey Nuri
Dur çözeceğim onu.
Tam bir oduncusun ya Nuri. Helal olsun amına koyayım.
Amirim gördün mü nasıl hallettim ama.
Nuri.
Evet.
Şeytan filminde böyle kızın içine şeytan giriyor. Sonra şeytanı çıkartıyorlar ya, her şey normal eski haline dönüyor, günlük güneşlik. Bu, bu iblisleri öldürünce de aynı ortam ona dönmedi mi?
Evet abi. Aynı ona da, aynısı şeyde de vardı. Kutsal damacana bildin mi? Diablo vardı, içinden çıkıyordu. Bak böyle.
Yakalım bu pezevengi de bir işe yarasın.
Gel gel yakalım hadi.
Bak orospu kesin Batuhan bu.
Şunu bir namazını kıldırsana Gugu. Şey Nuri gel. Bekle. Çekil. Çekil şunu şeyini açayım. Mezarını kazalım abi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Esselatu ve selamu ala Resulina selavat.
Evet Nuri sendeyiz.
Ölmüşü nasıl bilirdiniz?
Kötüydü.
Yani.
Ya iyi. İyi bilirdik de yine ama öyle denmez.
İyi bilirdik, iyi bilirdik.
İyi bilirdik, iyi bilirdik.
Nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
İyi bilirdik.
Nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
İyi bilirdik.
Allahümme entes selam ve milke selam tebarek ya cel celalu vel ikram. Şimdi bana uyun, imama uyun.
Gel şöyle saf alalım.
Allahu Ekber.
<laughs> Ne yapıyorsun? Nasıl yaptın amına koyayım?
Allahu Ekber. Semiallahu limen hamides. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Hocam ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederiz hocam. Fatiha okuyalım mı?
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. El Fatiha.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayrul mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin.
Amin. Tesbihat artık evde yaparsınız.
Nuri yalnız helal olsun. Bak bir şey dikkatimi çekti. Maşallah diyorum sana ya. Ezberden biliyorsun hepsini ha. Helal olsun lan. Cuma kaçırmamışsın yani.
Evet evet işte aynen. Bir tek yani bir tek. Bir rekat kıldık ama yani şükür bu Batuhan'a bu kadar da yeter yani.
Bir de ayetel kürsü mü okusak Nuri?
Yok.
Oh, Gugu'yu da defnettik. Buradan kaça, kaçalım o zaman buradan. sekiz dakikamız var. üç kişi mi kaldık yani burada?
Bir yerlerde, bir yerlerde Sinan'ın da olması lazım.
Lan ne sallıyor oğlum? Bayağı bildiğin okuyor lan.
Bir yerlerde Sinan'ın olması lazım. Nesrin öldü. Bunlar Sinan'ı da öldürmüş.
Sinan düştü. Düştü. Sinan düştü. Sinan düştü. <laughs> Evet, ne yapacağız şimdi?
Evin üstündeymiş şey. Ona bir gidip bakayım, ben gidiyorum.
Ne yapıyorsun lan kavun?
Ufak bir işim var.
Oğlum ne yapıyorsun? Ya yine çığırınızdan çıktınız amına koyayım. Yine çığırınızdan çıktınız. Şu oyunda bir kere de çığırınızdan çıkmayın ya.
Oğlum yani açıkta kalmasın.
Mavi telsiz bir iki bunu yapamayız biz.
Kapatalım istedim yani. Niye fesatlaşıyorsunuz?
Tamir edemeyiz.
Mavi telsiz dinlemede neden?
Bu bilmediğimiz yerden ilk defa gördüm ben bunları. Bu aletler yok ki oyunda.
O aletler mavi telsizden e, aletler şöyle kazarak koyuyorsun.
Gel bak abi.
Vay orospular çıkartmışlar amına koduklarım ya. Gel gel yukarıda onlar gel. Kürek al şuradan bir tane. Bir tane al kürek. Al kürek.
Evet aldım.
Gel benimle.
Kavun bir kürek kap gel kavun.
Ye- yemeğimiz var mı yemeğimiz?
Bende biraz et var. Ayıptır söylemesi.
Gel abi buradan.
Burada, burada bir yerde.
Pek sen de bilmiyor gibisin abi.
Bir dakika, burası değil galiba. Az ilerleyelim.
Hmm, geldim.
Biraz daha ilerleyelim. Ha. Biraz daha ilerleyelim. Ha, bir tanesi burada. Tamam. Kareyi buldum. İki tane daha bulacağız.
Hepsi peki bu civarlarda mı yoksa başka yerlere mi gideceğiz?
Bak saatin altında şey var. Fotoğraflar var. Fotoğraflardan bak. Yalnız bu ısıtmıyor ha beni, haberin olsun.
Saatin altında fotolar bende yok abi.
Ee, dur ben bulacağım, ayarlayacağım. Tamam, bunu bulduk.
Bak soğuk atıyorlar.
Tamam, biraz daha yukarıda diğeri, gel.
Okey. Nuri sen neydin kanka? Rolün neydi?
Asker asker soldier.
Soldier, okey. Tamam ben de dedektifim. Çağrı sen nesin kanka?
Ben dümdüz masum.
Okey.
Ha burada. Aa burası burası.
Ha, bura bura abi bunu açtık bulduk zaten.
Burası burası. <laughs> Tamam lan, burası burasıymış. O zaman aşağıda gel.
Aha.
Yani kavun tüfeğe peki gerek var mı tüfekle gezmeye?
Hemen indireyim kardeşim, ayıp ediyorsun.
Yok kalsın yani soru.
Burada bir yerde olabilir mi ya? Aha. Al bunu.
Aa iyi buldunuz lan.
Aldım.
Tamam, şimdi onları gel koyalım. Tek attım amına koyayım. Bunları koyalım. Sen de şuradan haritaları, fotoğrafları incele de Nuri dönüşte.
Hmm.
Oradaki, oradaki fotoğraflar saatin altına gelecekler.
Ya benim aldığım bundan varmış abi. Bedava aldık bunu.
Harbi mi diyorsun? O zaman bırak.
Aynen bundan zaten varmış.
Biz kaç tanesini bulduk kanka?
Bize ne lazım? Uzun lazım, yuvarlak lazım.
Oğlum yuvarlak lazım değil ya. Ha lazım.
Şey yuvarlak, topaç, topaç.
Topaç yuvarlak lazım. Şuradan bir yemek yeme olayını halledelim.
Dur geliyorum ben bir saniye. Tamam, çözüyorum ben onu size kanka.
Yemek olayını halledelim. Bir iki dakikamız kaldı.
İkisi de ikisi de orta üstte şey olarak, kare olarak. Northwest'in karesi yani.
Aynen hadi sağdan gidelim. İki dakikamız kalmış hadi.
Hadi gidelim.
Kavun da gelsin.
Geliyorum kanka.
Sağ taraftayız kavun. Bunları alalım ya Nuri yemek. Gelişme var mı?
Çok yakınlarda bir yerde olmalı.
Ben de yaklaşmışım gibi hissediyorum.
İki tane büyük taş var. O iki büyük taşın arasında.
Aha. Yok burası değil.
Beni ayı kovalıyor olabilir.
Tamam.